Merhaba Korg pa bin kullanıcıları. Ee, bildiğiniz üzere iki üç gün önce e, Korg pa bin için yeni güncelleme yayınladı. Ee, bunun üzerine e, birkaç arkadaşım benden video çekmemi istedi. Ve videoyu sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi birazdan Korg pa bin orkumuzu güncelleyeceğiz. Ee, yardımcı olur inşallah bu size çektiğim video. Hep beraber görelim. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ve ayrıntılı bir şekilde size göstermeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Güncellemeye geçmeden önce arkadaşlar, e, orkumuzun üzerindeki seti flash belleğe yedekliyoruz. Yedekleme işlemi gerçekleştikten sonra sound bölgesinden record bölümüne giriyoruz. Sonra delete'den üzerindeki orkun üzerindeki seti tamamen siliyoruz. Bu işlemi, silme işlemi gerçekleştikten sonra orkumuzu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra arkadaşlar orkumuzu açıyoruz ve intro birden intro bire basılı tutup şu yazı çıkana kadar bekliyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bir ekran karşılayacak bize. Bu işlemleri de yapalım arkadaşlar unutmadan. Ok diyoruz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Karşıladıktan sonra tırnağımızdan flash belleğimizi seçiyoruz. Ve sistem burada. Bunu select diyoruz. Select'ten sonra update diyoruz. Ve orkumuz güncelleşiyor şu an arkadaşlar. Bu işlem belli bir zaman alabilir. Yani ben videoyu burada keserim. Beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem, hiçbir yere basmadan devam ediyoruz. Sonra bizi böyle bir ekran karşılayacak. Şu yazı yeşil olana kadar, hani yeşil olmazsa orkumuza hiçbir temas, hiçbir tuşuna basmıyoruz. Ancak yeşil olduğu zaman aletimizi kapatıyoruz. Ve aletimizi kapattıktan sonra tekrar açıyoruz.
Ve bu işlem de biraz uzun sürecek. Şu anda alet kendini güncelledi. Detaylı sample'ları, dataları şu an yükleyecek. Evet, böyle bir ekran bizi karşılayacak yine. Yine hiçbir yere, yere temas etmeden aletimizin güncellemesini tamamlamasını bekliyoruz. Evet, aletimiz kendini güncelledi şu an. İşlemler gerçekleştirildi. Flash belleğimizi çekiyoruz orkumuzun üzerinden. Yine aletimizi kapıyoruz. Tamamen kapattıktan sonra bir beş saniye altı saniye bekleyebiliriz. Ondan sonra tekrar açıyoruz aletimizi. Ve güncellememiz başarılı bir şekilde olmuştur. İnşallah size yardımcı olmuşumdur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı detaylar için videolar gelecektir. Herkese şimdiden hayırlı işler diliyorum. Evet değerli dostlar, aletimizi şu an açtık, kapadık. Sound bölümüne girelim. Evet, güncellememiz olmuştur.